Selam YouTube. Bugün sizlerle ES'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Hemen yanımda Baran Aktaş var.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Bu arada arkadaşlar Baran'ın da bir YouTube kanalı var. Onu da açıklama kısmını koyacağım. Onu da takip ederseniz sevinirim. Hadi başlayalım.
Teşekkürler. Günlük dilenciliğimizde yaptığımıza göre.
<laughs> Bir gel bir ön çekim pozu yapalım seninle.
Nasıl?
Gelsene az, neredesin?
Lan öbür videoda benim profilim vardı. Ne izlenmiş o video var ya.
Çok izlendi, 500'e kadar çıktı o, gel.
Çünkü ben. Gel bakayım.
Yüzüme bak, yüzüme bak.
Böyle bir sendrom.
Kara köpek seni.
Senin gözlerin ne güzeldir, aynı kan çanağı. <laughs>
Sendromlu gibi bir duruş var.
Şimdi çok hızlı bir şekilde bitireceğiz oyunu arkadaşlar şimdi. Bakalım canavar nerede? Canavar üst katta. Gel.
Gözden mi bakayım?
Gözden baktım.
Ben de şuraya gireyim. Bir tane göz buldum. Aa geliyor geliyor.
Geliyor galiba. Nerede?
Gir gir gir.
Ne haber? <laughs> Ne tatlısın sen.
Güzel yapmışlar. Önceden karakterler renksizdi.
Aynen, siyah böyle parlayan göz vardı. Gel.
Değil mi?
Bir hızlıca gidelim.
Bir bak Bodrum'da mı aşağıda mı? Dur ben bakayım.
Vallahi geldim ama.
Bodrum'da üst kata çıktı. Ben üst kata çıkayım, sen oraya.
Ara kattayım şu an. İşte o kapının orada.
Bir yandan da oyunun hikayesi var. Onu tamamlıyoruz. Şimdi oyunun sonunda göstereceğiz.
Ben bilmiyorum hikayeyi, anlatsana.
Oyun bitmeden önce mi bakıyoruz? Dur az ben göstereceğim onu sana.
Tamam, ben üst kattayım.
Ben de üst kattayım. Burası ışınlanma odasıydı galiba. Burada bir şey yok. Önemli olan şu.
Şu oyunu bir öğrenemedim ya.
Çok kolay bir oyun ya. Yaratık yakalamadığı sürece sıkıntı yok.
Kapıdan kaçmak için kese kağıtlarının hepsini toplamak gerekiyor değil mi?
Evet. Onların içinde altın var.
Oo, canavar geliyor. Canavar geldi. Odaya girdim, yakalayamaz değil mi? Şöyle hemen hızlıca bak.
Ben bakayım nerede? Dibe doğru Dibe doğru.
Benim yanımda. Benim yanımda şu an.
Kaç gözüm var ki? Bir bak bakayım.
Aşağı iniyor.
Güzel.
Şu fotoğraflar ne işe yarıyor? Çevirdim ama.
Bir tane buldum. Onlar şifre. Onların belli bir yönü var. Ona çevirince açılacaklar. 18 kesemiz oldu.
İki tane kaldı. Onu da bulup kaçalım o zaman.
Ben bulurum. Benim burada var.
Lan.
Ha, sen toplamışsın lan buraları.
Aynen.
Bakayım. Şurayı.
Şu karşıya girmedim buraya.
Şurayı toplamamışsın.
Yok. Dur bakayım, topladım burayı.
Ah, burayı boş. Bu odayı almışsın. Anahtar bulundu. Kilitli bir yerin anahtarını buldum.
Şu karşıya bakayım.
Burayı da dağıtmış.
Buraya da girdim. Oraya da girdim.
Ha, lavaboya bakmamışsın. Yok, bakmışsın.
Baktım baktım. Aşağı kata ineceğiz o zaman, gel. Bakıyorum Bodrum'da halen daha.
Bodrum'daysa in. Biz orta katta olalım, o üst kata çıksın.
Geliyor.
Koş. Odaya doğru durma.
Girdim odaya.
Kapı açık kalırsa girebilir.
Evet.
Televizyona bak lan, çıldırdı ha. Johnny.
Çekmeceyi de açacak. Belki bir şey çıkar.
Baksana nerede göz var mı?
En üst katta. Koş.
Hadi inelim aşağı.
Sen bence burada bekle. Riske atmayak. Ben iki kez at.
Ben indim. Sen bekle, ben indim.
Tamam. Riske atmayak çünkü.
Şu an bakıyorum etrafa ama pek görünürde bir şey yok.
Şu odada bir tane olması lazım. Şansın varsa iki tane olur.
Şansım yokmuş, hiç yok.
<laughs> Ya ben de o hikayeye bakayım. Şu an bu katta.
Fareden bir tane buldum. Nerede?
Şu an benim katta. Burada.
Gelirse söyle buraya bak. Şu an odadan çok uzak. Geldi. Titriyor etraf.
Odaya gir, odaya gir. Oraya giremez.
Oo.
Girersin. Lan kapıyı kapat. Yeniden bağlanıyorum. Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Kapattım, kapattım.
İnşallah oradan giremez. Anahtarı buldun ya demin. Oranın kapısıymış. Evet, tamam.
Anahtarı geldi, çok yakın ya.
Ben onu kendime doğru çekemem mi acaba?
Altına yapacak korkudan karakter. Göz bulsana.
Gel pis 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 pis. Aha. Dur onu kendime çekeceğim. Beni ye.
Bana da yakın. Beni ye.
<laughs>
Al beni al. Dikkat et.
Gel sonra.
Beni sonra pişman olursun.
Aga sanki götümde gibi nefesini hissediyorum.
Bende koşma var. Koşmayla yetişemez değil mi?
Bende de var, yetişemem.
Çıkayım geleyim istersen.
Aha bana kaç diyor. Yo yo gelme gelme.
Tamam geliyorum odaya doğru.
Gelme şu an. Bana yaklaşması lazım. Gel.
Odanın oradayım.
Gel gel bili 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 bili.
Değilmiş.
Dur gelsin iyice.
Bir sürü kese kaçıyor.
Geldi bu katta. Ben odaya girdim. Bekle şimdi gidince bakar.
Tamam. Merdivenle hemen şu odadayım.
Sonra seninle bir vs atar. Bak hangimiz daha iyi.
Sen alırsın.
Gitti bu katta.
Üst kata mı çıktı? Bana yakın yok.
O zaman sana gelemiyor.
Şahs sesin diyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup beğenirsiniz çok sevinirim. Bir de yorum yapın. Hangi oyunu oynayacağımızı önerin. Baran'a da aynı şekilde yaparsanız çok memnun oluruz. Ben mi geliyorum Baran oraya? Merdivenin oradayım. Bismillah.
Gel.
Kaçak haydi. Dur. Kaçalım mı? Kaçalım onu.
Kaçta kapıya çık.
Açtım. Kazandık.